Şeytan ona vesveseyi bir vermiş, vesveseyi bir vermiş. Ondan sonra sen böyleysin, sen böyleysin, sen böyleysin. Hani hamsterlar var ya, hamsterlar. Hamsterlar biliyorsunuz hamsterları. Böyle yuvarlak bir şeyin içine koyuyorlar böyle merdiven. Merdivenlerde böyle dönüyor, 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 dönüyor. Gidiyorum diyor ya, çok güzel gidiyorum diyor ya. Bir bakıyorsun kafesin içinde olduğu yerde gidiyor. Bir adım yol yok. Bir adım ilerleyemiyor. Olduğu yerde gidiyor. Bizimkinlere de şeytan bir gaz veriyor. Kılmasan da olur, yapmasan da olur işte. Dergahlara gitme, şeyhlere bağlanma, camilerde işte şu var, Diyanet hocası böyle yapmış, Diyanet başkanı şu kadar maaş alıyor. Ya kurban olduğum, her koyun kendi bacağından asılır. Örnek ben değilim. Örnek Diyanet İşleri Başkanı değil. Örnek tarikatın başkanı değil. Örnek şeyhler değil. Örnek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Örnek alemlerin Rabbi olan Allah, her şeyi yaratan ve elçisi. Beni zaten örnek alma.